Abla biz seni muhlama yaparken çekeceğiz. Sen bize anlat iyi muhlama nasıl yapılır diye.
Şimdi önce peynirimizi doğruyoruz. Unumuzu hazırlamışız zaten.
Hocam bir teknik yorum yap sen de.
Şimdi tabii biliyorsunuz bir yemek yaparken en önemli şeylerden bir tanesi malzemedir. Ve malzemenin her malzemede bir yöresi var. Biz de mıhlamanın memleketi Rize'deyiz. Biz de Ayder'deyiz. Dolayısıyla malzemenin en organik olduğu, en sağlam olduğu yer burası. Şimdi ablamız tabii başladı muhlama yapmaya. Malzemeleri o söylesin. Mısır unu var.
Mısır unu var, tereyağı var, peynir var.
Peynir var. Tereyağı buraya ait bir tereyağı değil mi?
Evet, evet, evet.
Ayder'de sizin yaptığınız tereyağı. Peynir ne peyniri?
O muhlamalık kaşar peyniri.
Hı. O da Ayder'de mi
Yani o yöresel oluyor bunlar.
üretiliyor?
Hı hı. Ama telli kaşar olacak, yağlı kaşar olmayacak.
Yağlı kaşar olmayacak.
Evet, yağlı kaşar erip gider içinde.
Peki ne kadar malzeme kullanıyorsunuz? Mesela bir kişilik
Bir kişilik bir kaşık un koyuyoruz, 100 gram peynir koyuyoruz.
ne kadar tereyağı koyuyorsunuz?
Onu yani göz kararı yapıyoruz.
Göz kararı. Şu an iki kişilik muhlama yapıyorsunuz. Bakır bir
Bakır bir tavada yapıyoruz.
tava kullanıyorsunuz. Önce yağı koydunuz.
Yağı ayrı kapta eritiyoruz.
Eritiyorsunuz.
Peyniri unu ayrı yerde pişiriyoruz.
Su da koydunuz. Ne kadar su?
Hı hı.
O
Su da işte o göz bir bardak kadar su koyuyoruz iki kişilik şeye.
Siz unu daha önceden kavurmuş oluyorsunuz değil mi?
Hı hı, evet, un hazır oluyor.
Peki bu kavrulmuş mısır ununu hani Rize'de falan satıyorlar. Onlarla da aynı işi yapabilir miyiz? Aynı kaliteyi verir mi?
Yani kalmış malzeme fazla güzel olmuyor. Çünkü değirmene giriyor, elektrikli değirmenler unu acılaştırıyor.
Biz aşağıda başka bir arkadaştan şey duyduk. Yani tereyağının ne kadar taze olursa o kadar mıhlamanın lezzetinin güzel olacağını söylemişti bize. Yani malzemenin tazeliği de aynı zamanda mıhlamanın güzelliğini arttıran.
Doğrudur. Her tereyağının da güzel olmuyor.
Peki abla bir şey daha
Yani her
Her tereyağında güzel olur.
soralım.
tereyağı da o yani olmuyor, yanmıyor.
Bir şey daha soralım abla. Bu muhlama mı kuymak mı?
Muhlama. Hemşin yöresine ait. İstanbul hemşinliler yapıyor.
Lezzet devam ediyor dayı.
Ne kadar süreyle karıştırıyorsunuz?
Bunu sürekli karıştırıyoruz ki altına almasın. Genelde altına alıyor tavalar.
Kaç dakikadır şey?
İşte peynir eriyecek içinde. Peynir kalmayacak.
Peynir eriyecek.
Her tereyağdan olmuyor dediniz.
Olmuyor, evet. Çünkü bazı yağlar güzel yanmıyorlar.
Bu tereyağı buranın tereyağısı.
Hı.
Peynir buranın.
Evet.
Ustamız da burada.
Evet, isim neydi?
Seyhan.
Şimdi Seyhan abla buranın muhtemelen en iyi muhlaman yapan ablası değil mi?
Tabii ki.
Sayılır.
En iyi muhlama yapan kişisi diyelim.
Yok, burada ablalar yapıyor. Öyle çoluk çocuktan muhlama yenmez.
Evet. Bu bizim Rize'de yiyeceğimiz dördüncü muhlama ama biz özel olarak sipariş verdik çünkü normalde başka bir şey yemiştik.
Evet.
Ekmek ya var ya da yok oğlum. Bize ancak yeter herhalde.
Evet, peynir erimeye yüz tuttu ve şimdi siz tereyağını eritmeye geçtiniz.
O, evet. Şimdi yağını eritiyorum.
Başka bir kapta.
Aynen.
Peki bu tereyağına bağlı olarak mesela <clears throat> hani mevsimsel olarak tereyağının kalitesi de değişir zannediyorum. Kışın biraz daha mı iyi oluyor bu kış aylarında?
Yok, biz kışın da kullanıyoruz mesela evde aynı şey.
Hmm. Hani ama daha yağlı oluyor mesela.
Bence yazın daha iyi olması lazım. Taze.
Yani hayvan daha yağlı olduğu için süt daha yağlı oluyor.
Ya o tabii biz mesela yazdan yağımızı hazırlarız burada.
O evet.
Kışlık malzememiz hazır olur.
Tereyağının sesi de gelmeye başladı zaten.
İbrahim.
Biraz rahatsız ettik seni ama.
O ne demek? Siz ilk değilsiniz. Televizyonlara falan çektiler.
Biz şimdi üçümüz de bekarız. Bunu büyük ihtimalle
Yapar yersiniz artık.
<laughs> yapar yeriz. Belki insanları etkilemek için de kullanabiliriz.
Evet. İki sene üst üste şey geldi. Mavi Karadeniz geldi.
Evet.
Şurada lavaboda yıka kızım.
Evet, peynirimiz eridi.
Hı hı.
Tereyağımız da başka bir kapta artık eridi. Hafif fokurdamaya başlamasını bekledik. Tabii bu arada tereyağını da tavayı da sallıyoruz ki tereyağı karışsın. Yanmasın altına.
Evet.
Şu an tabii mıhlamanın olduğu ocağın altı kapalı.
Altı kapalı, evet, şu anda kapattım, evet.
Eridiği için peynir şu an kapalı. Orada artık bir ateş yanmıyor. Zaten yansaydı orada bir fokurdama görürdük. Peynir eridiği anda onun altını kapattık artık.
Evet, o kapandı. Şimdi yağını üzerine dökeceğiz.
Evet. Artık tereyağın peynirle ve mısır unuyla buluşma anına geldi sıra.
Az kaldı.
Biraz sonra o iki gıda birbiriyle buluşacak. Tabii son artık Canan Karatay'da tereyağının çok, yani aslında dinlediğimiz tüm doktorlar gerçek tereyağının çok sağlıklı olduğunu söylüyorlar.
Evet.
O yüzden tereyağdan korkmaya gerek yok diyorlar. Yeter ki
Bizim hemşin insanı öyle mesela doğal tereyağı yediği için şey olmuyor.
gerçek tereyağı olsun.
Hı hı.
Yani bu marketlerde satılan tereyağlar, paket tereyağlar değil, gerçek tereyağı olsun. Korkmaya gerek yok. Biz de şimdi evet döktük. Çok hafif. Aslında karıştırma denmez buna. Çok hafif yağ altlara gitsin diye ufak ufak müdahaleler, dokunuşlar yaptık.
Hı hı. Evet.
Karıştırmadık ama.
Karıştırmıyoruz.
Karıştırmıyoruz.
Şu anda hazır değil mi?
Şimdi masa.
Şu anda hazır.
Evet, şu anda hazır, masaya alacağız.
Evet, bir ustayı da görelim.
Masaya alacağız. Tabii teşekkür ediyoruz ustamıza.
Teşekkür ederiz. Evet.
Teşekkür ederim.